Hayata dair önemsizmiş gibi görünen önemli detayların altını çizmeyi çok seviyorum. Biliyorum biraz sıkıcı geliyor kulağa. Pollyanna değilim. Yemin ederim değilim. Ama kaldırım taşlarının arasından sıyrılan minik bir yoncaya bakıp yaşamın ne kadar muazzam bir şey olduğunu söylüyorum. Ama aynı günün akşamında bu dünyada kendime yer bulamayacağım diye korkuyorum. Ve çok korkuyorum diye ağlıyorum. Hayat güzel mi bilmiyorum. Mutlu muyum? Yüksek ihtimalle çoğu zaman değilim. Ama hayatta olmayı seviyorum. Yani hep seviyordum galiba. Yaşadığım iyiliklerime kadar hissettiğim anlar oluyor. Bu anları değerli kılan şey de sanırım çok fazla olmamaları, seçili anlarda oluyor olmaları. Konsere gidiyorum mesela, gözlerimi kapatıyorum. O kadar insanın arasında olduğum gerçeğini özümsüyorum ve diyorum ki hayattayım be, hayattayım be abi. Bakın ben bu hayata neden geldim bilmiyorum. İnanın o kısmıyla ilgilenmiyorum bile. Benim ilgilendiğim kısım nasıl bir hayat süreceğimdir. Mesela Nick Cave konserinde There She Goes My Beautiful World şarkısında dans ederken gözlerimi kapattığımda görmeyi beklediğim karanlığın o sahne ışıklarıyla renklenmesi, bu az önce bahsettiğim seçili anlardan biriydi benim için. İşte ben bu his için yaşıyorum. İyi ki var mıyım bilmiyorum. Ben olmasaydım kozmik ölçekte büyük bir fark olmazdı, bunu biliyorum ama var olduğum için bazı şeyler mikro ölçekte çok farklı, bunu da biliyorum. Bir oyuncu bütün uzuvlarım oyuncu olmama karşıymış gibi hissediyorum demişti. Çok etkilenmiştim. Kısa olan dil bağım, tembel üst dudağım, yamuk olan omurgam, <laughs> yeterince esnek olmayan diz arkalarım, vücudumun yağ oranı, yakın çevremin beklentileri, düşüncelerim. Şu an bu ses kaydını kaydederken bile aklıma gelen bozuk diksiyonum, artiküle edememem kelimeleri, yeterince artiküle edememem, maddi kaygılarım, Şişli Belediyesi, ilkokul öğretmenim, Türkiye, <laughs> Daniel Day-Lewis. Hepsi bana düşman ve buna rağmen ben oyuncu olacağım abi demiştim. Spoiler alert, hiçbiri bana düşman değil. Savaşabilmek için düşmana ihtiyacı olan bir ortaçağ kilisesi değilim ben çünkü. Zaten bir şeyleri, bir şeylerin düşmanı olmak bana kendini çok fazla önemsemek gibi geliyor artık. Lisedeyken çıkardığımız fanzinin kapağına yazılması için bir söz bulmamız gerekiyordu. Bu sözü bulamadığımız için ilk sayı için böyle iki hafta beklemiştik hatta yani. Sayı hazırdı, söz yoktu. İlk sayının kapağında Rüştü Onur'un portresi olması için ısrar etmiştim.
Çok seviyordum o zamanlar Rüştü Onur'u. Şu anda seviyorum ama o zamanlar kadar büyüleyici gelmiyor artık çoğu şey. Bir sabah metro ile okula giderken on altı yaşında ve hayat o kadar güzelken yine ölümü ve özellikle Rüştü Onur'un ölümünü düşündüm. O zamanlar biz, bizim özne olarak çok önemli olduğunu düşündüğümden ölüm fikri beni çok korkutuyordu ve güm aklıma o dahiyane söz gelmişti. Düşüncelerimizle gömülmeyelim diye. Hemen ilk sayıya bastık ve ondan sonraki bütün sayıların kapağında bu söz vardı. Hatta ben mezun olduktan sonra fanzin basılmaya devam edildi. Ee, geçen seneye kadar takip ediyordum ve fanzinin kapağında hala bu yazıyordu. Düşüncelerimizle gömülmeyelim diye. Bu sene de basılıyor mu bilmiyorum. Gidip bir bakmam lazım aslında. İyi hissettirdi. Başladığım şeyin devamının olduğunu görmek. Her neyse. <laughs> Düşüncelerimiz o kadar önemliler ki asla kaybolmamalılar, diyor bu sözde şair. Değiller yani. Üzgünüm on altı yaş Nisa. Değiller. Bunları karamsar bir yerden söylemiyorum bu arada. Aksine kendine, insanlığa o kadar da önem atfetmemek beni bu yaşama daha da bağlıyor. Hiç mutlu değilim ama keyfim çok yerinde. Yani Bartu'nun da söylediği gibi. Var olmak en az makarna salatası kadar güzel ve lezzetli olsa da başından beri var olmamış olsaydım bu durumun bu dünya için pek de önemli bir fark yaratmayacağı gerçeği beni rahatlatıyor. Kozmik ölçekte varlığımın bir karşılığının olmaması önceleri beni korkutuyor da fakat şimdilerde özgür hissettiriyor beni. Ahmet Erhan okuyorum hala. Düşüncelerimize gömülmeyelim diye cümlesini bulduğum sıralarda da okuyordum. Şu an o cümleyi anlamsız bulurken de okuyorum. Bugün oturdum ölümü düşündüm. yirmi yaşında ve hayat bu kadar güzelken dizelerini defaatle okuyup ölümün yanı sıra hissetmenin ne kadar büyülü bir şey olduğunu düşünüyorum. Ölüler hissedemezler mesela. Bugün de ölüler için üzülüp onların şerefine hissedeceğim. Dibine kadar hissedeceğim. Ölülerin şerefi var mıdır bilmiyorum. Hiç ölmedim. Umarım hiç ölmem. Sonsuza kadar yaşamak istiyorum bu hayatı. Yani öyle bir yaşayayım ki arkamdan ulan iliğini kemiğini sömürdüm bu hayatın. Ölülerin ve yeni doğanların rızkına girdin desinler. Ben de onlara diyeyim ki susun. Ben yirmi bir buçuk yaşındayım ve aşk doluyum ve hayatta olmaya bayılıyorum. Öyle. Ya bu işi sevdim mi bilmiyorum. Az önce ilk içeriğin ses kaydını kaydettim. Ardından hemen bunu kaydetmek istedim. Düşüncelerimi derlemek adına ve bir dijital günlük oluşturma adına iyi bir fikir gibi geldi. Bu bana iyi gelecek gibi geldi. Belki bir noktada silerim videoları, belki de silmem. Belki devam ederim, belki de etmem, bilmiyorum ama şu an Derlemek iyi geldi yani. Öyle. Görüşürüz belki. Bilmiyorum. Bay bay.